Hüseynî Geceler. 5. Gece. Hicri 1445 Muharrem-i Haram ayı. Müslim bin Akîl. Tarihin bir benzerine tanıklık etmediği kadar acı olaylar Muharrem-i Haram ayında gerçekleşti. Müminler o acı olayların hatırasını yaşatmayı ve yaşananlara ait detayları yeni bir prodüksiyon ile sunmaya özen gösterir. Muharrem-i Haram ayının ilk 10 gününden her biri Aşura günü gerçekleşmiş olan facialardan birinin anıldığı etkinliklere sahne olur. 4. gün ve 5. gece Hazreti Müslim bin Akîl aleyhisselamın anılmasına tahsis edilmişlerdir. Matem alayları ve meclisleri Hazretin makam ve mevkiini anlatmak için çalışmalar yapar. Hazreti İmam Hüseyin aleyhisselam, Hazreti Müslim aleyhisselamın şehit olduğu haberi ulaşınca çok üzüntü duymuştur. Rivayetler Hazretin şehadet tarihini Zilhicce ayının 9. günü olarak belirliyor. Ancak mateme katılanlar onu bugün de anmayı tercih ediyor. Çünkü Hazreti Müslim aleyhisselam Hüseyni uyanışın, kıyamın ilk şehidi. Şairler ve mersiyehanlar okudukları birbirinden güzel şiir ve mersiyelerle bu yüce şahsiyeti anar. Kerbela halkı, Hazreti Müslim bin Akîl aleyhisselamın sergilediği duruşları redde dedikleri slogana benzer şiirler yazar ve mukaddes mekanlarda bunları okur.